Tarih bazı anlarla tanımlanır. Ancak hiçbiri bin dokuz yüz kırk beş yılının Ağustos ayında Japonya'ya atılan iki atom bombası kadar yıkıcı ve dönüştürücü olmamıştır. Yüz binlerce insanın ölümüne ve sakat kalmasına neden olan bu felaketin etkileri bugün neredeyse seksen yıl sonra bile hala hissediliyor. Bu olay insanlık tarihini AtomÇağı olarak yeniden adlandırdı. Bu video sadece bir tarihi olayı hatırlatmakla kalmayacak. O bombanın arkasındaki fisyon bilimini, can kaybının ve radyasyonun nesiller boyu süren mirasını ve dünyanın bugün karşı karşıya olduğu nükleer tehdidin gerçek boyutunu mercek altına alacak. AtomBombası, ağır atom çekirdeklerinin fisyonundan gelen nükleer enerjinin hızla salınmasından güç alan bir kitle imha silahıdır. Sıradan bir patlama kimyasal bir reaksiyonken AtomBombası atomların parçalanmasına dayanır. İkinci Dünya Savaşı'nı sona erdirmek için atılan bu iki bombanın her biri PatlamaHasarı açısından yaklaşık yirmi bin ton T N T'ye eşdeğerdi. Bu silahın tek bir mucidi olmasa da ilk atom bombasının geliştirildiği Los Alamos'taki laboratuvarı yöneten fizikçi J. Robert Oppenheimer haklı olarak atom bombasının babası olarak anılır. Bu proje bir teknolojik başarı olduğu kadar ahlaki bir dönüm noktasıydı. altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beş saat sıfır sekiz on beş A B D Uranyum iki yüz otuz beş tipi LittleBoy'u Hiroşima'ya attı. Şehrin yarısı birkaç dakika içinde kayboldu. üç gün sonra dokuz Ağustos'ta saat on bir Misa ikide Plütonyum iki yüz otuz dokuz tipi FatMan Nagazaki'ye atıldı. A B D bu saldırıyı kimilerinin Pearl Harbor saldırısının intikamı, kimilerinin ise askeri bir gövde gösterisi olarak yorumladığı İkinci Dünya Savaşı'nın son aşamasında nükleer silaha ilk kez başvurdu. Bombanın yol açtığı yıkım üç ana biçimde gerçekleşti. Isı, PatlamaHasarı ve radyoaktivite. Patlama, basınç dalgası olarak bilinen şiddetli şok dalgasıyla binaları yıktı. Isı anında yangınlara neden oldu ve bu yangınlar yıkılan ahşap binalarla birleşerek daha da yayıldı. Hiroşima'da şehirdeki yapıların çoğu kiremit çatılı ahşaptan yapılmıştı ve şehir merkezindeki birkaç beton yapı hariç hepsi tamamen yerle bir olmuştu. Can kaybı korkunçtu. bin dokuz yüz kırk beşin sonuna gelindiğinde Hiroşima'da yaklaşık yüz kırk bin, Nagazaki'de ise yetmiş dört bin kişinin öldüğü tahmin ediliyordu. Nagazaki'nin toplam nüfusu iki yüz kırk bin iken binaların yüzde otuz altısı tamamen yok oldu. Bombalamanın ardından geçen dakikalarda yardım sağlamak neredeyse imkansızdı. Hiroşima'da doktor ve hemşirelerin yüzde doksanı ya hayatını kaybetmiş ya da yaralanmıştı.
Kurbanların yüzde yetmişinde ciddi yanıklar dahil olmak üzere toplam yaralanmalar mevcuttu. En trajik detaylardan biri, ölenlerin tahmini otuz sekiz bininin çocuk olduğu tahmin ediliyordu. Dışarıdan yara almamış görünenler bile radyasyon zehirlenmesinden acı içinde öldüler. Radyasyon vücutta geri dönüşü olmayan hasarlar bıraktı. Nükleer bir patlamadan kaynaklanan ateş topunun maksimum boyutuna ulaşması yaklaşık on saniye sürerken etkileri onlarca yıl sürdü ve nesiller boyu devam etti. Bombalamalardan beş ila altı yıl sonra hayatta kalanlar arasında lösemi vakaları gözle görülür şekilde arttı. Yaklaşık on yıl sonra ise tiroid, meme, akciğer ve diğer kanser türlerine yakalanma oranları normalden daha yüksekti. Radyasyon vücuttaki hücreleri ve D N A'yı tahrip ederek hayatta kalanların sürekli bir sağlık tehdidi altında yaşamasına neden oldu. Atom bombasının tarihi günümüzde de canlı bir tehdit olarak devam ediyor. Şu anda dünyada dokuz ülke nükleer silaha sahip. Rusya ve A B D toplam nükleer savaş başlıklarının yaklaşık yüzde doksanını oluşturuyor. Rusya beş bin beş yüz, A B D ise beş bin kırk dört doğrulanmış nükleer silaha sahip. Atom Bilimcileri Federasyonu'nun iki bin yirmi beş raporuna göre bu devletlerin yaklaşık on iki bin üç yüz otuz bir nükleer savaş başlığı bulunuyor. Nükleer silahlar yaratılmış en insanlık dışı silahlardır. Üretim ve modernizasyonlarının yüksek maliyeti, kamu fonlarını sağlık, eğitim ve afet yardımı gibi hayati hizmetlerden uzaklaştırıyor. Bu ahlaksız silahlara son verme yolunda kritik bir adım yedi Temmuz iki bin on yedide B M'de kabul edilen nükleer silahların yasaklanması anlaşmasıdır. Bu anlaşma nükleer silahsız bir geleceği gerçeğe dönüştürme konusunda en iyi umudu sunuyor. Hiroşima ve Nagazaki insanlığa unutulmaması gereken bir ders verdi. Onlarca yıl ve nesiller boyunca süren yıkıcı insani ve çevresel sonuçlara yol açan bu silahlara bir an önce son vermek, uluslararası hukukun ve insanlığın en büyük önceliğidir. Sizce bu tür anlaşmalar nükleer silahlara sahip devletleri gerçekten durdurabilir mi? Küresel silahsızlanma için atılması gereken bir sonraki adım ne olmalı? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Bu konunun ciddiyetini yaymak için videoyu beğenmeyi ve daha fazla derin analiz için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.